Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler cümleten. Bugün güneş enerji sistemi montajındayız. 4 panelli bir sistem kurulumu yapacağız. 3 kV'lık 2 tane akümüz var. Bununla ilgili şu an geldik. Çatıda çalışmalarımız devam ediyor. Bu şekilde 4 tane panelimiz var. Altında bir profil ve de L alüminyumla birlikte tutturma yaptık. Bu şekilde 4 panelimiz var. 2 seri paralel olarak bağlantı yapılıp sisteme girişi yapılacak. Uçlarını lehimlememiz gerekiyor. Tutar mısın? Hemen şu şekilde lehimimizi yapıyoruz. Yakından gösterelim. Bu şekilde lehimimizi yapıyoruz. Sağlam olsun, yerinden çıkmasın diye. Jack'ımızı çıkarıyoruz. Bunun içinde de bir lastiği var. Şu şekilde. Bunu takıyorsunuz. Artı eksi olarak bu uçlara dikkat etmeniz gerekiyor. Artının ucu içi açık oluyor, içine geçiyor. Eksininkisi daha ince oluyor. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Şu şekilde. Evet, bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi artı ucunu yapalım hemen. Açıyoruz. Yine aynı şekilde arkaları buraya bırakalım. Şöyle alıyoruz onu da, artı ucumuzu. Ucunu çok az bir biçimde açıyoruz. Oturacak şekilde, şu şekilde açıyoruz. Bu kadar yeter. Şöyle kıvırıyoruz. Şu şekilde. Bir yan keski yardımıyla şöyle sıkıyoruz dibine düşmesin diye. Tabi bu çok sağlıklı olmaz. Lehim, illaki lehim yapılması gerekiyor. Tamam. Şöyle. Lehimini yapıyoruz.
Bu şekilde arkadaşlar havayımızı kapatalım. Havaya dikkatli olun, yanmayın. Bu şekilde yine biraz soğumasını bekliyoruz. Takıyoruz. Bunu ters bir şekilde takıyoruz. Tabii biraz soğuması gerekiyordu. Beklemedik. Şöyle bunu da oturtuyoruz. Zaten kitlemeli bu, çıkmaz bir daha. Takıyoruz. Bu şekilde. Evet, gördüğünüz üzere ikisi de hazır şu an. Şimdi panel bağlantılarımızı yapacağız. Onunla ilgili tekrar bir video çekeceğiz. Merhaba arkadaşlar, kurulumumuz devam ediyor. Panel kurulumumuz şöyle göstereyim. Şimdi panellerimizin bağlantıları hazır. Ayaklarımızı yaptık. Kablomuzu çekiyoruz. Bu şekilde spiral borunun içine alacağız. İki seri paralel olarak bağlantılarımızı yaptık. Şu şekilde. Burada bağlantılarımız böyle. Bu şekilde. Burada. Ve en sonunda şurada bir bağlantımız var. Şöyle. Evet, gördüğünüz üzere burada da iki panel seri geliyor. En sonunda da paralel birleştirme aparatımız burada. MG4'lerin. Buradan devam ediyor. Toplamda şu an 48 volt bir voltaj alıyoruz. 20 amper olarak güç basacak. 48 volt 20 amper bir güç üretimi olacak. Bu sistemde 3 kV'lık bir inverterımız var. 2 tane 100 amper jel akümüz var. 24 volt yaptık onları seri bağlayıp bu şekilde müşterimize bir kurulum sağladık. Burada ışıkları, buzdolabı, televizyonunu çalıştıracak müşterimiz. Kurulumumuz devam ediyor. İnverter bağlantısında tekrar bir videomuz olacak. Görüşmek üzere. Hayırlı günler. Merhaba arkadaşlar. Güneş enerjisi sistemimizin panel montajını tamamladık. Şu an burası da güzel bir yer. Yakaköy. İzmir, Bornova, Kemalpaşa civarında. Şöyle.
Evet, panellerimiz hazır. Şu an montajları tamam. Kablolamasını da yaptık. Spiral boru içine aldık. Şu şekilde aşağı iniyor. Şimdi biraz sonra inverter bağlantılarımızı yapacağız. Onunla ilgili tekrar bir video çekeceğiz. Görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Güneş enerji sistemi montajımıza devam ediyoruz. İnvertörümüzü kurduk. Akülerimizi taktık, bağladık. İki tane 100 amper jel akümüz var. Şu şekilde. Burada Orbus marka. Şöyle. Bunları seri bağladık. 24 volta çıkarttık. Şu şekilde görüyorsunuz. Daha sonra invertörümüzü kurduk. Şöyle bu elektrik çıkışımız eve giden. Şurada. Yanında akü bağlantı kablolarımız. Yanında da panellerden gelen artı eksi kablomuz. Toplamda 45 volt bir şu an voltajımız var. 20 amperlik bir güçle akülerimizi şarj ediyor. Bu şekilde 3 kV'lık bir invertörümüz var Lexron'un. Şu an şarj yapıyor. Şu an şarj alıyor. Şu şekilde görüyorsunuz. İnvertörümüzü şurada bir açma kapama on off düğmesi var. Buradan açıyoruz. Şu an çalıştı. 230 volt, 228, 29. Bu şekilde çıkış alıyoruz şu an. Kurulumumuz hazır. Şu şekilde. Şöyle. Evimizin bir tane elektrik panosu var. Kablomuzu böyle çektik buradan. Şu şekilde yan taraftan girdik. Buraya elektrik panomuza elektriği verdik. Şu an elektriğimiz var.
Televizyon vida yok mu?
Şu şekilde.